Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Ferec duası darda kalan, zor durumda olan, bir çıkış yolu bekleyen Müslüman kardeşlerimiz için yapılan bir duadır. Hepimiz bu duaya amin diyebiliriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, zulüm çoğalmış ve gizli olanlar açılmıştır. Kapalı perde kalkmış ve ümitler yok olmuştur. Yeryüzü daralmış, gökyüzü rahmetinden mahrum kalmıştır. Ey Allah'ım, sen varsın, ancak sen yardım edebilirsin. Yüce makamına şikayet ediyoruz. Kolaylıkta ve zorlukta güvencemiz sensin. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve onun pak evladına rahmet et. O emir sahiplerine ki onlara itaat etmeyi bizlere farz kılmıştın ve onların yüksek makamlarını bize tanıtmıştın. Onların yüzü suyu hürmetine bize de acil ferahlık ver. Tıpkı göz açıp kapama gibi veya ondan daha yakın bir fereç, bir mahreç ver ya Rabbi. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ey Ali, ey Ali radıyallahu anh, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bana kafi gelen gelin ki bana kafi gelen sizlersiniz. Bizlere yardımcı olun, bizim yardımcımız sizsiniz. Ey saygıdeğer, ey zamanın sahibi ve imamı, feryat, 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 sesimi duy, sesimi duy, sesimi duy, sesimi duy. Hemen, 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 acil, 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 ey merhamet edenlerin en merhametlisi olan Allah'ım, Hz. Muhammed'in ve onun pak evlatlarının yüzü suyu hürmetine onun gelmesini çabuklaştır ya Rabbi. Zor durumda kalan kardeşlerimizi bir çıkış yolu, bir mahreç ver ya Rabbi. Onların sıkıntılarını en kısa zamanda gider. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.